Gel gel biraz daha dibe doğru gidelim. Aziz Allah.
Oo, bir aziz Allah da bu. Ya siktir git ya.
Dikkat edin.
Hayır ya.
Oğlum herkes, ben bile korktum.
Bilerek yapıyorlar. Ya Emre hadi gel ya. Salak Adem yürüyün ya.
Kim yapıyor oğlum?
Hayır.
Hayır hayır, gelin gidelim.
Vallahi bilmiyorum.
Video bitti. Hayır hayır.
Hayır. Niye?
Hayır gitmem abi, manyak mısınız?
Oğlum bir şey söyleyeceğim gerçekten, bir dakika.
Hayır, salak salak biri duydu şu an büyük.
Yarasa mı lan o?
Ay hayır Emre bak.
Video konuk olmak istemedin mi? İstedin.
Ben böyle bir video mu konuk olmak istedim? Abi güvendim, güvenip tuttuğum adama bak ya. Ben asla girmem.
Musallat olmaya başlıyor. Çalışanlara musallat olmaya başlıyor. Zaten gece vardiyasında burada kimse kalamıyor.
Vay.
Ay ben oraya ömrü billah girmem bak.
Bir şey söyleyeyim, en sevdiğim yerlerden birisi.
Şimdi fabrikada hela bulduk. Helaya ben girmeyeceğim. Bakacağım.
Ben girerim.
Tamam ben bakacağım ya. Normalde üç harflerin genelde bulunduğu yer helalardır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kimle birlikteyiz? Ben yaparım Emre ile birlikteyiz. Bugün onunla çok güzel bir video çekeceğiz. Hazır mısın?
Öncelikle beni kanalına davet ettiğin için sana çok teşekkür ederim.
Nereden abone oluyorlardı lan?
Sağ veya sol alttan.
Sol alttan e, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi şimdiden beğenin. Sıkıntı yok, zaten beğenecek.
Ben yaparım lan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine efsane eğlenceli bir video ile beraber karşınızdayım. Eğlenceli mi bilmiyorum ama korkunç olacağına kefilim kardeşim.
Yaktı bizi yine.
Bugün yanımda Gizoş var arkadaşlar.
Yine yaktı bizi.
Gizoş benim çok yakından bir arkadaşım ve uzun süredir bana diyordu ki abicim işte beni videolarında konuk etmiyorsun, beni hiç dahil etmiyorsun vesaire vesaire.
Kardeşim ama bahsettiğim video bu video değildi yani.
Gizem ne istiyor biliyor musunuz mu? Gizem diyor ki kanka diyor bir gün bize gel diyor, ben sana makyaj videosu çekeyim diyor.
<laughs> Ama güzel olmaz mı? Bak. Dur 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 bir
Ben bak bir dakika ben...
yirmi bin like gelirse bu videoya.
dakika bir dakika bir dakika. Ha, bu videoya yirmi bin like gelirse Emre'ye makyaj yapıyorum.
Lan oğlum bak. <laughs> Hayır öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Hayır bir dakika. Oğlum ben doğuluyum. Bak namusum falan temizlemeye gelirler.
Arkadaşlar şimdiden beğenin videoyu.
Kemal.
<laughs>
Ben kabul ediyorum. yirmi bir like'a okeyim ben.
Lan yürü git manyağa bak. Babam beni görsün yemin ediyorum namusumu temizlemeye gelirler memlekette.
Bak ekmek parası başka bir şey şimdi.
Vallahi yapacak bir şey yok kardeşim.
Bir şey söyleyeceğim.
Ekmek parası.
Videonun girişi bu kadar eğlenceli olmamalıydı. Niye böyle oldu?
Oğlum sen niye benden rol çalıyorsun, önüme geçiyorsun? Şu tarafıma geç ya, rol çalıyorsun ya.
Bugün terk edilmiş bir malikanedeyiz. Bir fabrikadayız. Burası yüzyıllar önce kurulmuş. Desem de inanma. Yüzyıllar önce değil tabii. Yıllar önce kurulmuş ama terk edilmiş. Kademe kademe içeride anlatacağım sana.
Girmek istemiyorum.
Senin senin korktuğun burada mealler gerçekleşmiş.
Bir şey söyleyeceğim ama sen bana demedin ki saçma sapan şeyler, öyle bir şey söylemedin bana yani.
Konuyu ne anlatmaya çalıştı anladın mı?
Üç harflere.
<laughs> Daha üç harfli demedim. Korktuğum mealler var dedim.
Ama kanki sen benim korktuğum mealleri gayet iyi bildiğin için.
An Bu fabrikanın çok büyük bir hikayesi var. Yani kimisi farklı söylüyor, kimisi böyle söylüyor ama gece buraya girmen imkansız. Burada üç harfler dolanıyor diye bir söylenti var.
Ya. Ay dur, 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 salak salak tepkiler ver.
Oo. Bak. Şu an yıkılmaya yakın kanka, gördün mü buralar böyle komple? bin sekiz yüzlü yıllarda inşa edilmiş. Oha şuraya bak.
Ay ben bakamam oraya.
Oo çukura bak.
Oo, o çukuru görmeyi çok isterdim şu an ya. Biz de çukura gidiyoruz biliyor musun cuma günü?
Hani ya?
Ya.
Niye böyle bir şey bağdaştırdım? İğrenç bir espri yaptım şu an.
Reklam.
Ha kapı var mı?
Oradan mı gireceğim?
Gel gel.
Or oraya gireceğim.
Oğlum buraya girmezsek olur mu?
Sen kafayı yedin herhalde.
Ya gel, bir şey olmaz, korkma. Oha Gizem bir gel.
Ben kanki bak salak salak şeyler yapma bak.
Bir gel bir gel. Oğlum bir şey yok. Yani bu ter terk edilmiş. Yani en fazla karşımıza evsiz mevsiz biri çıkar.
Ben buradan yürümem oğlum mal.
Oğlum Kemal bir gelsene şuraya bir bak. Buradan yürünmez mi? Gel gel.
Kanki ben tek oluyorum bak gerçekten bastığım yerden korkuyorum, yapma.
Ya ama gel bak. Bir şey söyleyeceğim. Videonu, video konuk olmak istemedin mi? İstedin.
Ben böyle bir video mu konuk olmak istedim? Bu muydu ya?
Ne var şu an bu videoda?
Hayalini kurduğum şey böyle bir şey değildi kanki.
Tamam, bu videoyu sen yirmi bin like'da bana makyaj yaparsan ben de otuz bin like'da Gizem'i gece buraya getireceğim. Hadi gel sen de. Ya gel şuraya gel. Niye bu kadar korkuyorsun ya? Yılan falan çıkıyormuş.
Kanki bak salak salak şeyler söyleme işte.
Oy.
Niye aklıma sokuyorsun?
Şuraya yanıma gelir misin? Bak kademe kademe gidelim. Gittiğimiz yerleri de izleyenlere aktarmaya çalışalım. Sence burası bir pamuk fabrikasıysa burası ne olabilir?
Yani fabrikanın neyse bilmiyorum ama bana Allah'ın cezası gibi bir şey yani.
Bence bir şey söyleyeyim mi? Harbi otuz bin like gelince aşağısına girelim.
Siktir. Hayatta giremem.
Niye? Ben girerim.
Bak yerlerde zaten pamuk şeylerini falan görürsünüz ama burası ne sence?
Sen, sen buraya bak.
Nereye?
Bir şey söyleyeyim mi? Cezaevi hücresi gibi bir şey lan orası.
Oğlum bu ne lan harbiden? Oğlum bak pamukları görüyor musunuz? Bak Gizem gel. Pamukları gördün mü? Girelim mi şuraya bir? Gireyim mi?
Ben girmem.
Aa oğlum burada labirent gibi yerler var. Burası ne ya? Ya sen bu video konuk olmak istemedin mi? Niye sürekli videodan kaçıyorsun?
Kardeşim ben bu videoya konuk olmak istemedim.
Şunu bir alır mısın?
Ben video dedim.
Şunu bir alsana şunu.
Ben ona mı alacağım Kemal? Ay şey Emre.
Korkudan ismimi unuttun ya. <laughs> Prize benziyor değil mi? Priz bu. Duyu mu bu?
Bak bir çevir şeyini.
Neye benziyor bu?
Ben anlamam.
Oğlum bu ne lan?
Oğlum gir gir.
Ay saçmalama, yok ben girmem.
Kesin bir şey yapacağım.
Vallahi bir şey yapmayacağım.
Bak oraya gerçekten kesinlikle girmem kanki. Ben sana söylüyorum.
Ne yapacağım? Bir elimde ışık var, bir elimde şey var. Oğlum girsenize.
Arabam geldi.
Yok yok oraya yemedi, gördünüz mü, yemedi.
Oo, insanlar merak edecek orayı.
Ben giriyorsam senin de girmen lazım.
E tamam gir, geleceğim işte.
O girecek zaten. Tamam gel.
Hadi abla.
Ben gibi <laughs> olmuşsa kafayı yok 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 yok.
Hadi abla hadi.
Ben asla girmem.
Oo!
Hı.
<laughs>
Bak görüyor musun pamukları? Peki burası neden terk edilmiş biliyor musun? Buranın bir hikayesi var. Yani kimine göre doğru, kimine göre yalan. Öncelikle şuralara dikkat edin. Bak gel gel delikleri bir gösterelim mi? Oo bak. Büyük ihtimalle buradan buraya bağlanan. Bunlar bence havalandırma falan herhalde ya senin dediğin gibi.
Ya sıcak hava ya havalandırma.
Aynen.
Çünkü burada bir sürü delik var bu şekilde.
Hayır, bence ne biliyorsunuz mu onlar?
Hepsi. Ne bu?
Bence buradan pamukları veriyorlar. Pamuklar buradan bir yere gidiyor.
Yok ya, bence bu hatta bu ızgara şeklindedir yüksek
Bir boru sistemi de olabilir. Burada şu an yok ama
Tabii evet, o da olabilir.
ihtimalle.
boru sistemi de olabilir.
Terk edilmiş bir yere göre bence temiz bakılmış ama buraya hani kim...
Temiz mi bakılmış?
Yani temiz bakılmış derken şey.
Kokuyu duymuyoruz yani.
Hayır, koku duyulmaz zaten, hissedilir de. Burada bir tane genç kız ölüyor çalıştığı zaman, çalıştığı yıllarda. Bu anlatılan hikaye. Belki dedikodu, belki de bir koca karı masalıdır. Ben tam olarak bilmiyorum. Duyduklarımı sana şu an anlatacağım. Bunu bir tane burada köy tarafında oturan bir amca anlattı. Biz bunu geçen geldiğimizde seninle dinlemiştik hatta, hatırlıyorsan.
Evet.
Burada bir tane kız ölüyor kanki. Birazdan öldüğü yere de gideceğiz. Bir tane böyle pamukların dövüldüğü biçer yer var. Böyle kocaman bir kuyu. Onun içine düşüyor. Orada paramparça oluyor. Parçalandığı için de kimse kıza ne olduğunu bilmiyor. Kız bir anda çalıştığı yerden eve gelmiyor. E haber alınamıyor. E kız paramparça olduğu için kimse ne olduğunu bilmiyor. Farklı farklı e, durumlar olmaya başlıyor. Mesela üç harfliler musallat olmaya başlıyor. Çalışanlara musallat olmaya başlıyor. Zaten gece vardiyasında burada kimse kalamıyor. Kaldığı zaman da tehlike yaşıyorlar. Örnek veriyorum işte çatıdan sesler geliyor. İşte dışarıdan birisi bir anda gidiyor böyle farklı.
Peki biz niye musallat olunmuş bir yere girdik şu an?
Ya bu yıllar önce olmuş bir şey yani şu anda
E, yıllar önce olmuş, şimdi yok mu? Temizlenmiş mi? Okuyup üflediler sanki fabrikayı, tövbe ya.
ya ben ben o kadarını bilmiyorum. Bak şöyle devam edelim. Şuralara bak, havalandırma borularının motorlarını görüyor musun şurada? Bak şuralarda, şuralar ofis herhalde. Şöyle devam edelim. Bak gösterebileceğimiz başka neresi var? Şöyle şuralara gidelim. Gel gel biraz daha dibe doğru gidelim. Aziz Allah.
O bir aziz Allah da bu olmaz şimdi arkadaşlar.
<laughs> Bir az Allah. <laughs>
O neydi lan?
Hadi çıkalım arkadaşlar, hadi gidelim ya.
Bir şey söyleyeceğim, cidden o neydi?
Dikkat edin çukurlara kaçacağım derken.
Ya s*** git ya.
Dikkat edin.
Hayır ya.
Oğlum herkes, ben bile korktum.
Bilerek yapıyorlar. Ya Emre hadi gel ya. Salak Adem yürüyün ya.
Kim yapıyor bunu?
Hayır.
Hayır hayır, gelin gidelim.
Vallahi bilmiyorum.
Video bitti. Hayır hayır.
Hayır. Niye?
Hayır gitmem abi, manyak mısınız?
Oğlum bir şey söyleyeceğim gerçekten, bir dakika.
Hayır, salak salak biri duydu şu an büyük.
Allah kahretsin sizi ya. Oğlum bir şey söyleyeceğim, gerçekten inandım lan, yemin ederim.
Gel gel. Bak.
Allah kahretsin sizi.
Arkadaşlar bunu yapan kocam.
Onu ne neyi koydunuz oraya?
Dikkat et.
Oğlum bir şey söyleyeceğim, yemin ederim inandım.
Ben kime güveneceğim?
Allah çarpsın inandım bak. Oha, bunu ne ara koydun oraya?
Çayımı getirdin ya Allah ya.
Bunu ne ara koydun oraya?
Ay biz ayarlarız.
Baksana terledim şu an.
Kocamın yaptığını gördün mü peki?
Bana bir bak. Görebiliyor musun beni?
Ya bak harbi sıçtı ama ya.
Vallahi korktum ya. Yemin ederim korktum.
Kimlerin kimlerle beraber olduğunu gördün mü şimdi?
Keşke Avrupa yakası çıkmasaydı arkadan.
<laughs>
Hayır anlamadım. Bir şey söyleyeceğim. Ses şuradan derinden geliyor, tamam mı?
Evet.
Ben çocuklar sandım. Girişte birileri vardı ya. Lan dedim ne oldu? Bir de ezan üstüne okundu. Oha ya, harbiden nasıl tam böyle cuk diye oturdu. Allah sizi kahretmesin. Korkunun bir diğeri neydi? Gerilim, gerilim. Normalde biraz gerilim geçmesi lazım.
Gerilim ne, korku ne?
Allah bir kolum mu?
Farklı farklı.
Yürü. Yürü düşün. <laughs>
Daha demin kaçıyorlardı, şimdi yürü.
Şuralara dikkat edin bakın. Derinliğe baksana, nereye gittiği de belli değil.
Abi.
Gizem bir yer seçsene, nereye gidelim? Şöyle etrafına baktığın zaman.
Bence şurada kapıya gidelim.
Şöyle söyleyeyim. Aynen şu kapıya gidelim. Bak şurada.
O değil. Ha o.
Şuraya gidelim. İkincisi kızın öldürüldüğü taraf şu tarafta diye söylemişlerdi. Şu tarafa geçeceğiz. Ya şu kapıydı ya şu kapıydı. Ama ilk önce şuraya gidelim. Yavaş yavaş gidelim. Kız öldürüldükten sonra bu fabrikaya belli bir süre zaman sonra zaman aşımına uğrayıp terk etmişler burayı. Kimisi farklı bir şey söylüyor. Kimisi farklı bir şey söylüyor. Kimisi diyor borcu vardı diyor. Kimisi diyor böyle böyle bir olaylar yaşandı diyor. Kimin kim tam olarak ne olduğunu bilmiyor. Akşam genelde burada köy halkı, köy sakinleri oturduğu zaman fabrikadan genelde hep ses geliyor diye birileri girip çıkıyor zannedi, zannedip çoğu kez polisi aramışlar ama aslında buraya giren çıkan yoktu. Ezan vakti okunuyor şu an ama buraya normalde işte yani onların söylediklerine göre üç harfler buraya musallat olmuş.
Allah'ım sakın.
Oo güzelmiş, kapıda duran ne kıllı olan.
Ya Emre bak.
Ya yemin ederim orada bir bakar mısın?
Allah Allah.
Kamera gösterim bilmiyorum. Zoom atsana bir oraya. Şuraya benim yanıma gelir misin? Ben niye her yerden önüne gidiyorum tek başıma ya?
Kanki önce sen ya çünkü. <laughs>
Oo bak bak Gizem. Burası... Aa şartel mi bu? Aha bak ne buldum. Bu şey galiba. Ne bu? Kilo kilogram ne diyor?
Kilogram mı?
Hayır şurada yazıyor. Ona baktım ne diyor da. Ne sence bu?
Ben nereden bileyim oğlum ne?
Ha bak bulduğumuz şeyler bence buraya ait işte. Bu, bu şeylere.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunun altına girelim.
Oğlum bunun altına girilir mi? Manyak mısın? Oğlum paspası, paspasının haline baksana. Harap olmuş lan. Yarasa mı lan o?
Ay hayır Emre bak. Abi güvendim, güvenip tuttuğum adama bak ya. Beni buraya sokan kişi.
Oo, bunlar ne kanka acaba? Bunlar neydi lan? Ha bak bu havalandırma işte burası. Aynen bak burası havalandırma pervanelerinin olduğu yer bence ama.
Oraya girmeyelim Emre. Abi şuraya baksana be.
Bura ne olabilir sizce? Bak burada da pamuklar var. Oğlum her yerde pamuk var ya. Aa, bak pamukların işlenmiş halini görüyor musun?
Abi bunun odası gibi bir şey bence ya.
Bak pamukların işlenmiş hali şu. Soyunma odası mı burası?
Ya olabilir, dolap gibi duruyor yani.
iki yüz dört. iki yüz dört numaralı dolap mı acaba? Büyük ihtimal soyunma odası gibi duruyor ama gerçekten hani bilmiyorum da soyunma odası olamayabilir. Bu ne lan?
Kafayla anlat ya.
Al işte ayin yapmışlar burada.
Tövbe yarabbim ya.
E diyorum sana inanmıyorsun işte bu ne? Bana bunu bir açıklasana şu an.
Kardeşim biri taşları koymuş, ateş yakmışlar.
He.
Belki mangal yakmış, <laughs> yakmak istemiş olabilirler.
Belki üç harfler yaktı, nereden biliyorsun?
Tövbe yarabbim.
Oğlum olamaz mı? Bunlar günümüz çağında olan şeyler değil mi kardeşim?
Kemal şarjın var değil mi? Ne oldu?
O neydi lan?
Ne neydi?
Makine çalıştı gibi.
Oğlum bak.
Vallahi diyorum bak.
Bak duydun mu?
Kanki tamam, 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 tamam. <laughs> Tamam.
Şaka maka makine çalıştı zannettim ha ben.
Oğlum ben bir şey demedim ki. Ben de yine Adem yaptı sandım da değil, Adem yapmadı.
Şuradan gel bak.
Duydun mu?
Kanki tamam, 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 tamam.
Duydun mu? Bir dakika. Du- gel gel, nereye gidiyorsun? Oğlum gel. Yavaş, önüne dikkat. Önüne. Bir şey söyleyeceğim bak, şuradan biri geçse ben boku moku bırakırım. <laughs> Haberin olsun.
Şurada.
Heh.
Oradaki masalar falan var lan.
Nerede? Aa evet lan gel.
Şuradaki kapıya gidelim bak bir.
Ya ama tamam artık ya.
Masa var, masaya gideceğiz.
Bir şey söyleyeceğim. Yok yok tamam.
Ne yok yok, niye geldik biz buraya?
Şurada olduğu yere gidelim ya.
Şu kapıya gidelim bir şu.
Kanki korktum ama kalbim gerçekten hızlı atıyor ya.
Burası mı? Göster orayı. Arkadaşlar Kemal burayı çok merak etti. Çünkü içerisi çok karanlık olduğu için şuraya bakalım diyor.
Karşında aynan var lan senin. Vay.
Ay ben oraya ömrü billah girmem bak.
Bir şey söyleyeyim, en sevdiğim yerlerden birisi.
Bir dakika bir şey, kamera arkasında herkes geri gidiyor şu an.
Bak ben oraya ömrü billah girmem.
En sevdiğim yerlerden birisi.
Hayır.
Şimdi fabrikada hela bulduk. Helaya ben girmeyeceğim. Bakacağım.
Ben girerim.
Tamam ben bakacağım ya. Normalde üç harflerin genelde bulunduğu yer helalardır arkadaşlar. O yüzden böyle yerleri gördüğünüz zaman girmemeye özen gösterin. Girmeyin. Girmeyeceğim tabii ki. Aa oğlum, oğlum iplik fabrikasıymış lan burası.
Ne? Pamuğu ipe çeviriyorlar burada demek.
Bak gel. Sen yine çok şey yapma. İsim isim varsa alma, fabrika ismi falan. İplik fabrikası dosyası bu ama ne olduğunu bilmiyorum. Robinleri en iyi şekilde ve en kısa sürede toplamak. Sorumlular.
Tarih de yok.
Sorumlular diyor. Boya Robin işçisi. Kullanılan malzemeler palet. Aa bak, kızın öldürüldüğü şeyi sorumlusu olarak mı tutmuşlar acaba? Altta isimler var. İsimleri sakın şey yapma. İsimleri görüyor musun? İsimleri, imzaları, her şeyi duruyor. Bak diyor ki sorumlu dosyası diyor bu. Yani bir şeyin sorumlu. Yani o kızın öldürüldüğüyle ilgili olabilir mi? Atmıyorum, sadece soruyorum ya, merakımdan soruyorum sadece.
Zannetmiyorum ya.
Gerçekten olabilir mi kızın öldürüldüğüyle ilgili?
Zannetmiyorum.
Ne bileyim abi.
Yok yani malzemelerden bahsediyor. Öldürücüyle ilgili bir şey. Zaten bu şekilde burada bulamazsın yani.
Ama boya bak, boya bobin işçisi diyor. Burada illaki birileri bir sorumlu tutuldu.
Tamam yani bu e, kategoriden yani bu bölümden sorumlu kişi anlamında olabilir yani.
Bir sürü daha dosya vardı orada.
Böyle bir şey.
Bakalım bir tane daha. Oğlum burası iki bin on ikide terk edilmiş. iki bin on iki kanki bak gel. En son iki bin on ikide. Bak. Ee, ne yazıyor? Uster temizlik. Temizlik görevlilerin attığı şeyler işte bunlar. iki bin on ikide burası terk edilmiş. Bak en son iki bin on iki tarihinde. Yani Temmuz Kemal.
E, çok yani eski değil o zaman.
Abla hemen ayağının yanındaki deftere bak.
Bak Temmuz iki bin on iki. Ben mi yanlış okuyorum? iki bin on ikide mi o? Bak Nisan en son Aralık'ta. Yani iki bin on iki Aralık'ta burası terk edilmiş işte.
Bir çevirsene.
Kasım yok bak. Aralık Kasım yok, gördün mü?
No, bir çevirsene Emre.
Yok.
Ne yazıyor aç.
İp, ya burası iplik fabrikasıymış. Bak yazıyor, iplik fabrikası yazıyor.
Bak fotoğraflar var burada.
Tamam ben
Her şeye dokunup bunu ellememem peki.
en temizi de bu galiba.
He.
Ha şey, fabrikanın aynı aletleri, daha demin gördüğümüz aletlerin şeyleri.
Aa, aletleri tanıtıyor işte az önce sordum.
Aynen.
Görebiliyor musun? Aa bak fabrika aletleri bunlarmış tabii. Biz bunları göremedik. Bazı parçalanmış şeylerini gördük ama.
Yani o zaman bu bahsedildiği gibi çok eski bir döneme ait bir hikaye değil yani.
Belki tekrar canlandırılmıştı burası.
Yok, çok çok uzun sürelik bir şeyi, yani çok geçmişe dönük bir hikaye değil. Ama çok eski bir hikaye de değil, çok yeni bir hikaye de değil. Sadece iki bin on ikide terk edilmiş. Yani bu olayların tam zamanının geçtiği tarihi bilmiyor. Yani kimse bilmiyor. Sadece söylentiler var. Ben de burada kesin bir şey söylemiyorum. Yani şu tarihte şöyle bir şey olmuş diyemiyorum çünkü bilmiyorum.
Şuradan gidelim.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılı afiş fiş dosyası dosyaları.
Demek ki burası bayağı iyi.
Yani en son iki bin on iki tarihli bir şey bulduk.
Kartvizit var.
doksan dokuz tarihli bir şey bulduk. Bu daha böyle geriye doğru gidiyor. İşletmede alınacak önlemler. iki bin dört iki bin iki tarihli. Oğlum bayağı tarihli bir şeyler yakaladık ama ha. Diyor ki fabrika sahasında alınacak önlemler. Önlemlerle ilgili kanki bu.
Hmm.
Bak burası çok yakın zamanda terk edilmiş. Yani çok böyle uzun süreli değil. Burası ne lan? Cezaevi mi orası? Baksana. Demir parmaklı şey. Kanka önüne dikkat et. Önüne dikkat et.
Ben buraya girelim. Kullanılmaz mı ya?
Oğlum bu ipler kullanılır ha.
Abi baksana nereye yapıyor?
Baksana poşetli var, poşetli. Bak poşetli var.
Valla bir tane alalım ya.
İşte.
En son
Hadi devam edelim gel.
Onun mu?
Kızın öldüğü kuyu bu. Düştü.
Ay şaka yapıyorsun.
Yani aslında burası karanlık olsaydı daha korkunç olurdu. Ama bu.
İyi ki değil bu arada da.
Bakabilecek misin?
Ya bakmak istiyorum aslında ama merak ettiğim için üç harfli muhabbetinden.
Bak şu pervane motorunun olduğu yer. Burası kocaman bir pervane olduğunu düşün. Şu motorun olduğu yeri görüyor musun? Şurası motor pervanesinin olduğu kısım. Burada şurayı kaplayan bir pervane olduğunu düşün.
Şunu soracağım şimdi, tamam kız ölmüş etmiş böyle bir rivayet vardı. Hiç mi böyle hani bu kadar büyük bir pervaneye hiç mi bir...
Koruma mı?
Evet ha koruma.
Şimdi o çağlarda, o çağlarda dediğimde zaten bu bin sekiz yüz yıllarında inşa edildiği için örnek veriyorum şurada bir kapı vardır. Bu kapıyı açıyorsundur. İşte makineye bir şey bağlıyorsundur. O sırada düşmüştür. Yani tam olarak nasıl bir şey olduğunu ben bilmiyorum. Sen biliyor musun? Bir fikrin var mı? Yani burası hani buraya bir koruma alanı neden yapılmadı diye soruyor.
Yani iki bin yirmi bir.
Sen kaç yılındasın şu an? iki bin yirmi bir yılında hala günümüzde insanlar iş kazasından ölebiliyor. Tedbirler alınmadan.
Maalesef.
Arkadaşlar bugün de bir videonun sonuna geldik. Gizoş'a çok teşekkür ederim konuk olduğu için.
Ben teşekkür ederim.
Yani gönül isterdi ki ben yattığım yerden sen bana makyaj yap falan filan.
Onu yapacağız, onu yapacağız.
Yok yok.
yirmi bin like gelirse makyaj yapıyoruz.
O işin yok yok o işin
Seni Vartolu'ya benzetsin makyaj yaparak.
Ha yapabilir misin lan öyle?
Ne yapayım oğlum? <laughs> Hayır, bizim amacımız.
Ne yapacaksın? Barbie bebek mi yapacaksın?
Evet.
Şey neydi o kızı?
<laughs>
Gelinin gelinin neyi oluyordu?
Kız kardeşi.
Ona mı benzeteceksin?
Ta, tam onu yapacağım sana.
Ya yürü git manyağa bak ya. Arkadaşlar bu videoyu izliyorsanız biz şu anda Çukur için yola çıkmış olacağız. Bu Antalya'daki son videomuz olsun. Yaklaşık sekiz dokuz gün boyunca Çukur final bölümü için Çukur'da sizler için on on beş video deposu yapıp Antalya'ya gelmiş olacağız. Gizoş'a çok teşekkür ederim bu video konuk olduğu için. Umarım bu video otuz bin like gelir, ben seni bu gece buraya sokarım.
Hayır, İnşallah gelmez.
<laughs> Evet. O yüzden video sen söyle hadi.
<laughs> yirmi bin like'da durduruyorsun zaten.
Kapanışı sen yap, istiyordun.
Evet arkadaşlar, buraya kadar videoyu izlediyseniz beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ha bir de şu aşağılarda bir yerlerde bir bildirim tuşu var. Onu da açın ki video attığımızda görebilirsiniz.
Arkadaşlar görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Ya dur dur şimdi yapayım, dur dur.
Al ya, kanal senin ya, al ya, al.
Hadi bay bay.